Solunum durması. Yani bir saatte solunumumuz belli bir miktar duruyor. Bunun için polisomnografi diye bir tetkik var. Bir akşam yatırıyorlar, cihazlar bağlıyorlar. Uykuda ne kadar solunumunuz duruyor. Ona göre çoğu burada işte maske, bunu daha çok göğüs hastalıkları yapıyor, yani nörolojide yapıyorlar ama yani esas konu oksijen. Bize soruyorlar, ben maske kullanmak istemiyorum diyorlar. Biz diyoruz ki kullan.
Ameliyatla tedavisi mümkün müdür?
Şimdi şunu söylüyoruz, ya maske kullan ya da biz sana oksijeni tıkayan şey ne? Burnunun kemiği mi tıkalı, açalım. Et mi kapalı, açalım. Küçük dil mi kapatıyor, açalım. Perde geriye mi yapışıyor, perdeyi sertleştirelim. Aşağı mı sarkmış, onun sarkıklığını kaldıralım. Bunların hepsini on beş dakikada yapıyoruz, tümünü. Burunda bir problem yok. Küçük dili sarkmış, perde aşağı sarkmış. Bu ameliyatı üç beş dakikada yapıyoruz. Küçük dilini kesiyoruz hastanın. üç saat sonra evine gönderiyoruz. Ekmek dahil her şeyi yediriyoruz. Dikiş atmıyoruz. Ya lazerle ya radyo frekans dediğimiz bir yöntemle kesip bütün bu tıkanıklıkları açıyoruz.